Evet, günaydınlar herkese. Çok uzun zamandan sonra yine ilk kez balığa çıktık. Dün akşam buradaydık. Kamp yaptık. Mehmet abi vardı yanımda. Burada birkaç arkadaş vardı. Onlar da gecelediler bizle birlikte. Akşam kalamar denedik. Bir tane kalamar, iki tane ahtapot yakaladık. Mehmet abi canlı olarak indirecek. Şimdi ben ilk önce mercan avına geçiyorum. Derin suya geçeceğim. Biraz mercan yakalayacağım. Bir yirmi tane kadar yakalasam yeterli benim için. Sonra bırakıp farklı şeyler deneyeceğim. Böyle bir av geçireceğiz. Ee, inşallah güzel bir seyir olur. Şimdiden iyi seyirler sizlere. Şöyle birinci atışımı gerçekleştirdim. Şu an üç yüz altmış metrede e, dört yüz kırk metreye gitmişti ilk önce. Biraz derin olduğunu düşündüm. Burada da köpek balığı çok fazla oluyor. Dipte fazla tutmak istemedim. Hemen geriye çekiyorum. Biraz daha böyle dört yüzlere, üç yüz seksenlere gitmeye çalışacağım. Biraz daha adaya yaklaşacağım. Adanın açındayım şu an. Köpek balığı gelirse takımı mahvediyor. üç tane takım yaptım. Birazdan kurtuluş da gelecek. Kurtuluşu da alacağım. Kurtuluşu da aldıktan sonra yani o da avlanacak. Bir tane yedeğimiz var. İkimizin bir tane yedeği olmuş olacak. En azından biraz gitsin diye köpek balıklarını harcamamak için hemen çektim. Ama bugün akşama kadar böyle olacak diye gösteriyordu hava durumu. Ama ilerleyen saatlerde ne olur bilemem. Son yirmi beş metre üç tane var diye biliyorum. Tahmin ediyorum yani. Sonra kurtuluş, şimdi kurtuluş almaya gideceğim. Sonra onları devam edeceğiz.
İkinci atışımda balıklarım şöyle beş tane birden geldi. Bir tanesi aşağıda. E, boyutları da çok güzel. Şimdi kurtuluşu alıp geleyim. E, zaten burayı nokta aynı yerde devam edelim. Evet, şöyle kurtuluş geldi. Şimdi onu almaya geldim. Ve bizim piknik alanı da bayağı bir kalabalık olmuş. üç beş araba var. Şurada Ekrem abi de var. Evet, geldik. Kurtuluşu almıştım zaten. Şöyle attık. Onun iniyor. Benim geliyor üç yüz elli metrede daha. Az önce buradan bir kez attım. beş tane çekmiştim.
Dalgada eğilince çekiyor. <laughs> Kalkınca duruyor.
Onda mercan var bence ya.
Ha?
Mercan var bence onda. Boğuşuyor bir şeyler. Evet evet, devam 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 devam. Ne geldi?
Daha, daha uzak.
Resetler mi?
Sana mı vereceğim Hakan Hocam?
Çek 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 çek. Şimdi de mercan. Hadi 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 bekle. Gelsin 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 gelsin. Ha, üç taneymiş.
Bunda mı boğuşmuş?
Şimdi tekrar şöyle sabah avladığımız yere geldik. Adanın açığına. O taraflarda pek bir şey tutamadık. Şimdi yine attık. Böyle gidiyor. Hava çok güzel. Akşama kadar böyle olacak zaten. Mehmet abiyle Ümit, onlar Küçük Çakal tarafına doğru gitmişler. Telefonlaştık. Bilmiyorum, biz plan sırtı çekeriz biraz.
Gel gel.
Dur. At.
Yine iki tane lira ver. Geldi mi?
Evet. Şöyle keyfimiz. Kurtuluş'un on beş on altı diyor gelmiş ama sen bilirsin. Keyfin çok güzel. Benim yüz yirmi beş. Böyle. Hava gayet güzel. Babam şurada avlanıyor. Şurada birileri kanoyla geziyor. Ve balıklarımız. Balıklarımız. Evet, sırtı çekiyorduk. Bir şey çok kötü vurdu. Yazılıdır muhtemelen. Eğer boşanmadıysa geliyor. Var mı yok mu emin olamadım.
Nasip.
Ama çok götürdü yani, çok vurdu. Yani kalamayı çok açtı. Evet, şu anda götürüyor.
Dolaşır mı? Sarsam mıydım ben de?
Seninkini mi?
Hı.
Olabilir.
Geldi gerçi de. Aha üstüne gidiyor.
Lambuka mıdır lan yok? Lambuka mı acaba?
Göremiyorum ki.
İnşallah lambuka değildir. Gel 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 gel.
Oo.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Hadi hadi hadi.
Hop.
Evet. Güzel bir yazılı geldi. Evet, etrafı kan et, kan etmeden hemen arkadaşlarını yakalayalım. Şöyle. Budur.
Daha fazlası için bizi dinlemeye devam edin.
Evet Özkan, iki mi oldu?
Evet, iki oldu. Bu da güzel yani, güzel vuruyor. Gecelerin adamıyım.
Radyo kırk beşlikte saat on dört.
Bak, gitme gitme gel. Biraz.
Benimki de, benimki de mi dönüyor? Ha?
Yok. Seninkine de mi uçak bağlayalım? Acaba uçaktan dolayı mı? Seninkinde uçak olduğu için mi geliyor?
Boyut tahminin ne? Biraz öncekine göre.
Çok az daha farklı olabilir ya da aynısı gibi. Yani kalama alıyor ya. Ben de hani sert şekilde çekmek istemiyorum. Ağzını yırtmasın, gelsin. Biz kazanalım. Doğrayıp doğrayıp yiyelim. Severim. Hadi. Nerede bizim uçak gözükmedi. Gelmemek için savaşıyor ya. Hadi biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Hadi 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 hadi.
Kaan'ın sözleri mi bunlar? Oğlan.
<laughs> Biz kazanacağız.
<laughs>
Evet, uçak geldi. Ama çekemiyoruz. Hadi bakalım. Gel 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 gel. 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 Evet. İkinciyi de aldık. Şu. Çok güzel yine bir yazılı. Aynı boyut. Aynı aileden bunlar. Her zaman söylediğim gibi Raglo'nun simlisi, yani şu S G geçiyor. on buçuk santim. Yani gerçekten iş yapıyor ya. Bizim buranın sularında her zaman, yani Ön Deniz, Akdeniz, Ege Denizi hiç fark etmez. Bu şekilde canlı kanıtıdır. Gayet güzel iş yapıyor. Ee, liderimiz de nedir? ellilik. Diğerinin yanına koyalım. Ava devam.
Tabii o saat ne bilmiyorum. Tam belli değildi yani bunun abi. Yok. Şey, akşama yok. Sabah akşam
üç yüz kırk beş bin T L'den başlayan fiyatlar ve üç yüz bin T L on iki ay yüzde sıfır faiz avantajıyla Toyota Plazalarda sizi bekliyor. Ayrıntılı bilgi Toyota Plazalar ve Toyota nokta com nokta tr'de. Kurallarını yeniden yazıyoruz. Geleceğin teknolojilerini bugünden şekillendiren girişimcilerle perakende dünyasını bir araya getirdiğimiz MediaMarkt Startup Challenge'la sektörün en yenilikçi çözüm ve fikirleri
Şöyle liman tarafına geldik. Hala sırtı çekiyoruz. Hava çok güzel gerçekten. Kasım ayına göre gerçekten çok sıcak.
Modellerinde fırsatları başladı. dört yüz bin T L on iki ay yüzde sıfır faiz fırsatıyla.
Evet, balıklarımız geliyor. İki oldu. Üç oldu. Üç tane geldi. Güzeller ya. Evet. Burada da var bir tane. Burada da var. Evet. Hava devam. Akşam üzeri deniz çok güzel oldu. Resmen uyudu tabiri caizse. Biz de avlamaya devam ediyoruz. Aslında gitme saatimiz geldi ama deniz o kadar güzel ki bırakamıyoruz. Balık da çıkmaya başladı. Avlamaya biraz daha devam edeceğiz. Sakin. Evet, günü bitiriyoruz artık. Toparlandık. Şöyle takımlarımızı topluyoruz. Düzenimizi toparladık. Hava çok güzel şekilde kaldı. Gün batımı çok güzeldi. Ayrılmak istemesek de maalesef gitmemiz gerekiyor. Yoksa karanlığa kalacağız. Çünkü tekneyi yükledim. Daha eve gittim filan. Biraz daha işlerimiz var. Ama hava çok güzel olarak kaldı.
Yani gerçekten özlemişim. Ortalama bir yıldır herhalde çıkmıyorum. Bu şekilde. Şöyle arabaların yanına geldik. Şimdi şuradan tekneyi yükleyeceğiz. Burası da Meriç piknik alanı. Sabah <laughs> burada belki elli kişi vardı. Şu an hiç kimse kalmamış. Evet, teknemizi bu şekilde yükledik. Efendim abi.
İkinci rekoru kaçırdım ya.
Kaçan balık her zaman büyük olur. Evet, yükledik. Şu şekilde artık gidiyoruz. Avı sonlandırıyoruz. Balıklarımız şöyle. Ne? Şu şekilde yazılılar. Mercanlarımız da güzel. Şunlar. Evet. Hava çok güzel kaldı. Hava doyamadık ve yine karanlık oldu.